Diyebileceğimiz Titanic'in hikayesini bilmeyen kimse yoktur. Bir zamanlar sinemada gösterildiğinde hepimizi oturduğumuz koltuğa mıhlayan bu etkileyici olayın bir o kadar etkileyici olan filmini izlemeyenimiz de yoktur zaten. Ama tarihteki bu sarsıcı olay hakkında eminiz ki hala bilmediğiniz ve sizi derinden etkileyecek başka birçok detay var. Merak edenler için insanın uzaklara dalıp gitmesine neden olan ve Titanic hakkında pek bilinmeyen bilgileri derledik. İşte 15 Nisan 1912 gecesi daha ilk seferinde bir buzdağına çarparak Kuzey Atlantik'in buzlu sularına gömülen ve beraberinde 1514 kişinin ölmesine sebep olan zamanın en büyük gemisi hakkında bilinmeyen gerçekler. Filmde gemi batarken çalmaya devam eden müzisyenler senaryo güzelleşsin diye yaratılan bir sahne değil, gerçekte de insanları sakinleştirmek için gemi batana kadar çalmışlardır. Titanic gemisi o kadar büyüktü ki sadece kazan dairesinde fırını kömürle besleyen 176 adam bulunuyordu. Gemideki aşçılardan biri o kadar çok alkol almıştı ki 2 saat boyunca dondurucu suda hayatta kalmayı başarabilmişti. Titanic gemisinin yolculuğundan bir gün önce filikaların nasıl kullanılması gerektiğine dair bir tatbikat planlanmıştı fakat bilinmeyen bir sebepten dolayı iptal edildi. Gemideki filikaların çoğu alabileceği kapasitenin altında doldurulup denize indirildi. Bundan dolayı geminin toplam yolcu sayısının %53'ü yerine %31'i kurtulabildi. Gemiyi batıran buzdağı sadece 30 saniye erken fark edilseydi bugün bu içeriği yapmış olmayacaktık. Buzdağına çarptıktan sonra geminin batması 2 saat 40 dakika sürmüştür. Bunun sebebi de 30'un üzerinde Titanic mühendisi insanların gemiden kaçabilmesi için gemiyi çalışır halde tutmuş ve kendi hayatlarını feda etmişlerdir. Uzmanlara göre 6 yerine sadece 4 kompartıman sular altında kalsaydı gemi kesinlikle batmayacaktı. Geminin 4. bacası tamamen sahteydi. Bu baca eklenmişti. Çünkü geminin çok heybetli ve simetrik gözükmesini istemişlerdi. Titanic faciasından kurtulan bir Japon sırf diğer yolcularla birlikte ölmediği için ülkesinde korkak ilan edilmişti. Gemideki en pahalı birinci sınıf odalar günümüz fiyatıyla 300.000 TL. Bir düzineye yakın yeni evli çift balaylarını kutlamak için Titanic gemisini tercih etmişlerdi. Geminin batmasına sebep olan buzdağı milattan önce binli yıllarda bir yerlerden kopup kendi yolculuğuna başlamış. Bugünün gemilerinin buzdağıyla karşılaşma olasılığı Titanic gemisinden daha fazla olsa da. Titanic gemisi buzdağına çarpıp batan tek okyanus gemisidir. Titanic filmindeki Rose'u canlandıran Kate Winslet, filmin kendisiyle özdeşleşen My Heart Will Go On şarkısından nefret ediyormuş. Titanic filmine harcanan bütçe geminin gerçek maliyetinden fazladır. Titanic gemisinin enkazını bulma çalışmaları tam 73 yıl sürmüştür. Titanic gemisinde sahipleriyle birlikte seyahat eden 12 köpekten 3'ü kurtulabilmiş. Titanic battıktan 28 gün sonra bu konuyu ele alan bir film vizyona girdi. Başrollerinde ise Titanic batarken son anda kurtulmuş Dorothy Gibson yer almaktaydı. Titanic gemisinin sahibi olan şirket, müzisyenlerin giydiği üniformaları geri getirmedikleri gerekçesiyle ailelerine fatura edip tahsil etmiş. Ramon Artagaveytia isimli bir adam 1871 yılında batan bir gemiden kurtulduğunda gemiye binmeye tövbe etmiş. 1912 yılında bu korkusunu yenmek amacıyla tekrardan denize açılmaya karar veren adam, batmaz diye lanse edilen Titanic gemisini tercih ederek son yolculuğuna çıkmış. İlk kez filikalara binmeyi reddeden Thomas Bayles adındaki bir rahip, yolcuları sakinleştirmek ve günah çıkarmalarına yardımcı olmak için gemide kalmayı tercih etmiştir. 1912 yılındaki kazadan 14 yıl önce Morgan Robertson adındaki bir yazar, batırılamaz diye lanse ettiği Titan isimli bir geminin buzdağına çarparak batmasını konu alan bir kitap yazmıştır. Yakın zamana kadar bilinmeyen ve Halomonas titanica ismi verilen pas yiyen yeni bir bakteri türü 20 yıl içerisinde Titanic enkazını tamamıyla yok edecek. Buzdağı fark edildikten sonra geminin rotasının değiştirilmesi talimatı sadece 30 saniye önce verilseydi Titanic kurtarılacaktı. Gemi batarken filikaların birçoğu kapasitesini doldurmadan indirilmişti. Bu yüzden gemideki insanların %53'ü filikalar sayesinde kurtulabilecekken sadece %31'i kurtarıldı. Titanic yolcularının taşıdığı nakit para, senet ve mücevherlerin hepsinin toplamı 6 milyon dolar yapıyordu. Meyer Guggenheim adındaki maden patronunun varisi Ben Guggenheim gemi batarken en pahalı takımını giyip bir bardak konyak ve puro eşliğinde oturup ölümü bekledi. Titanic tayfasının buzdağını önceden görmelerini sağlayabilecek bir dürbünleri yoktu. Dürbünler anahtarların kayıp olduğu kilitli bir dolapta duruyordu. Titanic battıktan sonra suda kalan insanların neredeyse hepsi buz gibi olan suyun içinde ani kalp durması ve bunun gibi diğer vücut tepkimeleri sonucu 15 ila 30 dakika içerisinde öldüler. Titanic'in mimarı Thomas Andrews de gemide ölen insanlardan biri olmuştu. Orantısız derecede fazla sayıda erkek, önce kadınlar ve çocuklar prosedürden dolayı filikaya bindirilmedi. Yapımında 17 bin kişi çalıştı. Titanic kendi döneminde insan eliyle yapılmış ve hareket eden en büyük objeydi. Uzunluğu 269 metreydi. Dev geminin yapımına 7,5 milyar dolar harcandı. Kuzey İrlanda'nın Belfast kentinde yapılan gemi için 17 bin kişi çalıştı. Geminin yapımı sırasında 246 işçi yaralandı, 2 kişi hayatını kaybetti. Titanic'in içinde bir yüzme havuzu, bir Türk hamamı, bir spor salonu ve birinci sınıf, diğeri de ikinci sınıf yolcular olmak üzere iki tane kütüphane bulunuyordu. Titanic'in en yüksek hızı saatte 26 milden fazlaydı. Yani saatte neredeyse 42 kilometre. Gemi günde 600 ton kömür yakıyordu. Bu kömürler 176 kişilik bir ekip tarafından ocaklara boşaltılıyordu. Yaklaşık 100 ton kül de bir günde denize boşaltılıyordu. Geminin iç tasarımında Londra'daki Ritz Otel'den esinlenilmişti. Titanic'te birinci sınıf yolcular için 20 bin şişe bira, 1500 şişe şarap, 8000 puro bulunmaktaydı. Yasal olarak gerekenden fazla olmakla birlikte Titanic sadece 1178 yolcuyu taşıyacak kadar kurtarma botuna sahipti. Bu sayı gemide bulunan yolcuların sayısının Üçte biriydi. Ana çapayı ancak 20 at taşıyabilirdi. Geminin Lagan nehrine geçişine yardımcı olması için 20 bin ton sabun zemine dökülmüştü. Gemi mürettebatındaki 885 kişiden sadece 23'ü kadındı. Son akşam yemeği birinci sınıf yolculara servis edilmişti. Birinci sınıf yolcuları müzisyenlerin repertuarlarında olması gereken 352 şarkılık bir liste verilmişti. John Jacob Astor şu anki değeriyle yaklaşık 2 milyar dolarlık bir servete sahipti ve gemideki en zengin kişiydi. Bir efsaneye göre gemi buzdağına çarptıktan sonra bir garsonu yakalayıp buz isterken bunu kastetmedim demişti. Titanic'te hayatını kaybetti. Bir diğer hafızalarda yer eden kurban da Amerikalı iş adamı Benjamin Guggenheim'dı. Geminin batmak üzere olduğunu fark ettiklerinde Benjamin ve uşağı Victor Giglio çabucacık en şık kıyafetlerinden birini giydi. Bu sırada Benjamin şunları söylüyordu: "Giyinebileceğimiz en iyi şeyleri giydik ve denizin dibine bir centilmen gibi gömülmeye hazırız." Rhodes Kontesti Noel Nestle de gemideydi ve kurtuldu. Kendisinden Downton Abbey dizisinde de kendisinin Titanic'ten kurtuluşuyla ilgili bir diyalog yaşandığını bilgilere ekleyelim. Kurtulan yolcuların hiçbirisi şu anda yaşamıyor. Titanic'teyken 2 aylık olan ve 2009'da hayatını kaybeden Milviana Dean bu acı olaydan kalan son gerçek hatıraydı. Buzdağı ilk olarak 11 Nisan 1912 saat gece 11.40'da gözcü Frederick Flett tarafından görüldü. Flett ilk önce sadece buzdağı tam karşımızda diyebildi. Frederick Flett bu kazadan sağ kurtuldu. Buzdağı 100 feet uzunluğundaydı. Buzdağının görülmesiyle çarpışma arasında sadece 30 saniye var. İkinci kaptan William McMaster Murdoch geminin döndürülmesi emrini verdi ama gemi bu dönüşü zamanında gerçekleştirmek için çok büyüktü. Geminin kaptanı Edward Smith de hayatını kaybedenlerden son sözleri: "İşinizi çok iyi yaptınız. Buraya kadarmış. Denizin kuralını bilirsiniz. Herkes kendisinden sorumludur. Şu an itibariyle kendinizden sorumlusunuz. Tanrı sizi korusun" oldu. Yolculuk boyunca gemi buzdağları ile ilgili 6 kez uyarı aldı. Titanic 1985 yılında 12.500 fit derinlikte bulundu. Bu korkunç felaketle ilgili onlarca film ve belgesel hazırlandı. Yapılan belgeseller içinde en tartışmaya yol açanı Joseph Goebbels'in de katkılarıyla hazırlandı. Yapım İngiliz ve Amerika iş adamlarından bahsetmiyor. Sadece 1500 cesur Alman yolcuya odaklanıyordu. Yolculardan Elizabeth Schultz gece duyduğu tanıdık bir koku nedeniyle gergin hissettiği için uyuyamamıştı. Daha sonra havadaki bu kokuyu bir seyahati sırasında içine girdiği buz mağarasından hatırladığını söyledi. Elizabeth Schultz o gece kurtuldu. Dr. William Edward Minahan yolculuktan önce bir falcıya gitmişti. Falcı bir gemi seyahati sırasında geminin batacağını ve hayatını kaybedeceğini söylemişti.
Doktor yaşamını Titanic'te yitirdi. Titanic yolculuğu sırasında 4 yaşında olan Louise King Pope ve annesi kurtarma botuna binebilmişti. Ancak Louise'in babasına gemide kalması söylenmişti. Bunu dinlemeyen baba bot indirildikten sonra atladı. Üçü de kurtuldu. Titanic filmindeki en büyük gaflardan biri Leonardo DiCaprio'nun canlandırdığı Jack Dawson'ın anlattığı bir anıydı. Jack Dawson, Wissota Gölü'nde buzda balık avı yaptığını söylüyordu. Ancak Wissota Gölü 1917 yılında Titanic'in batışından 5 yıl sonra insan eliyle yapılmış bir rezervuardı. Birinci sınıfta yer alan sigara salonu sadece erkeklerin kullanımına açıktı. Birinci sınıf yolculardan Eleanor Widener döneminin en ünlü inci kolyelerinden birisini takıyordu. Daha sonra kolyeye 250 bin dolar civarında bir fiyat belirlendi. Birinci sınıf kadın yolcuların büyük kısmı gemiyi yemek için giydikleri kıyafetleriyle terk etti. Titanic'in kargo bölmesinin içinde yeni bir Renault araba da bulunmaktaydı. Birinci sınıf yolcuların %60'ı kurtuldu. Titanic'in ikinci sınıf biletleri zamanın gemilerinin birinci sınıf biletleriyle neredeyse aynı fiyattaydı. İkinci sınıf yolcuların %45'i kurtuldu. Üçüncü sınıf yolcuların ise yalnızca dörtte biri hayatta kalabildi. Buzdağı Grönland'daki bir buzuldan kopmuştu. Yakın zamanda yapılan bilimsel araştırmalardan birisi Titanic'in çarptığı buzdağının dünyaya ayın çok yakın olduğu 4 Ocak 1912'de başlayan gelgitler nedeniyle orada bulunduğunu ortaya koyuyor. Titanic'in yola çıkışı kardeş gemisi Olympic'in tamirinin aksaması nedeniyle 6 hafta gecikti. Kaptan Edward Smith gelen buzdağı uyarıları nedeniyle rotasını güneye çevirmişti. Titanic'in battığı gece hava durumu bir buzdağının tahmin edilmesini güçleştirmişti. Titanic buzdağı tehlikesini öngörebilecek donanıma sahip değildi. Yolculara göre buzdağı ancak Titanic'in gölgesi gibi görünebiliyordu. Titanic eğer tam karşısında buzdağına çarpsaydı ağırlığı ve gücü nedeniyle batmayacaktı. Mürettebat çarpışmadan sonra hangi fişeğin atılması gerektiğini karıştırıp rastgele birkaç fişek attı. Geminin batışı bir mürettebatın kurtarma botlarını çıkarmak için açtığı kapağı kapatmaması nedeniyle hızlandı. Son gönderilen SOS sinyalinin konumu yanlıştı. Kurtulan iki tenisçi Dick Williams ve Karl Behr kurtuldu ve tesadüfen US Davis Cup Team'de takım arkadaşı oldu. İki oğluyla birlikte gemiden atlayan Rhonda Abbott bu şekilde kurtulan tek kadın 3. sınıf yolcusu oldu. Gemideki İtalyan göçmenlerden birisi tanıkların anlattığına göre bot indirildikten sonra atladığında elinde bir viski şişesi tutuyordu. Geminin sahibi Bruce Ismay bir kurtarma botuna atlayarak kurtuldu. Hayatının geri kalanını İrlanda'da geçirdi. 3500 tane posta kayboldu. Kurtarma botlarından birisi aylar sonra içinde 3 cesetle bulundu. The New York Times geminin batışından sonraki haftada toplam 75 sayfalık haber yayınladı. The London Daily Mail ilk haberlerinin başlığında Titanic battı.